Merhaba. Restoranda kalkılacak zamanı, kalabalık davetlerde onur konuğu ya da en yaşlı konuk, davetli sayısı 8 kişiden az olan davetlerde davet sahibi, ikili davetlerde ise erkeğe refakat eden hanım belirler. Yemek bitince garson işaret edilerek çağrılır ve hesap istenir. Hesabı ödemek hanım da olsa davet sahibine aittir. Davet sahibi getirilen faturaya göz atar, gerekli bahşişi de ekleyerek parayı kutuya ya da pusulanın altına veya arasına koyar. İlki olarak yemekten ve servisten memnun kalan kişi bahşiş bırakmalıdır. Bahşiş miktarı ortalama olarak hesabın %10'udur. Restoran sahibi veya işletmecisi çok iyi hizmette bulunmuş olsa da kendisine bahşiş verilmez. Konukların bahşiş vermesi de doğru değildir. Çünkü bir davette tüm masrafları davet sahibi karşılar. Hesabı öderken tutarı yanınızdakilerin görmemesi görgü kuralıdır. Kalabalık davetlerde ve iş yemeklerinde hesap daha sonra ödenir. Özel davetlerde hesabı nakit veya kredi kartı ile ödemek, iş yemeklerinde ise hesabın fatura edilmesini istemek uygundur. Yemek masasında hesabı titizlikle incelemek pek doğru bir davranış olmaz. Hesapta bir yanlışlık fark ettiyseniz bunu şef garsonla masada değil gidip kasada konuşmak gerekir. Yemekte eğer davetliyseniz hesabı ödemeye kalkmak veya paylaşmak doğru bir yaklaşım olmaz. Hatta ayıp dahi sayılır. Davet sahibi hesabı ödedikten sonra kendisine bu ziyafetten ve sohbetten duyduğunuz memnuniyeti ifade ederek teşekkür etmeniz şık olacaktır. Bir hanım erkek arkadaşını özel olarak restorana davet ettiğinde yemek sonunda erkeğin kurnazlıkla kasaya veya şef garsona doğru giderek hesabı gizlice ödemesi ayıp değil, tam tersine incelik olur. Bir dostluk yemeğinde hesap bölüşülecekse eşit olarak paylaştırmak gerekir. Paylaşım sırasında ben tatlı almadım gibi itirazlarda bulunmak ve kuruşu hesaplamak rahatsızlık verici bir davranış olur. Unutmayın, gülümseme etkili bir iletişimin en güçlü anahtarıdır.